Elinin ayağının kesilmesi lazım. Yani bu para sisteminin, parayla hükmetmenin yolunu bir türlü tıkanmadıkça, tıkatılmadıkça da hür iradenin parlamentolara yansımayacağı gayet açık. Sadece bize değil, bütün dünya parlamentoları için konuşuyoruz. Evet Yiğit Bey, buyurun.
Hasan Bey, şimdi tabii çok güzel bir giriş yaptınız.
Benimki kısa bir giriş olmadı.
Bunun için toplumların mutlaka bilinç düzeyinin yükselmesi gerekiyor. Fakat toplumların bilinç düzeyi yükselirken her alana sızmış ve görevleri toplumun bilincini veya bir bilincin oluşmasını bozmak olanlar görevlerini ifa etmeye, yapmaya devam ediyorlar. Bakın her alana sızmış diyorum. Bakın Türkiye'de bir gazetenin bir köşesinde birisi şu cümleyi yazabiliyor.
Evet.
Çok açık okuyacağım bakın. Bugünün dünyasında faizin gerçekten de bilinçli bir kararlılıkla düşürebileceğini sanacak kadar bilgisizce veya sorumsuzca fikir yürütülebilir. Diyor ki yani bugünün dünyasında bilinçli ve kararlı bir politika yürüterek faizin düşürebileceğini sanacak kadar saf mısınız diyor.
Evet.
Niye bunu söylüyor? Şunun için söylüyor. Yani ne kadar siz bilinçli olursanız olun, ne kadar kararlı olursanız olun faizi düşüremezsiniz diyor.
Biz düşürtmeyiz demek o Yiğit Bey.
Ha. Ve bu adam maalesef bakın her tarafa sızmışlardan diyorum.
<laughs> Evet.
Bu adam bir yerlere sızmışlardan bir tanesi. Ve bu kadar açık ve seçik Türkiye'yi tehdit ediyor. Diyor ki ne kadar bilinçli olursanız olun, ne kadar kararlı olursanız olun faizi düşüremezsiniz diyor. Şimdi bu toplumun neyini bozmaktır? Bu toplumun inancını bozmaktır. Bu toplumun hedefini bozmaktır. Bu toplumun kararlılığını bozmaktır. Bu toplumun hedeflerini oynatmaya çalışmaktır. Ne kadar bilinçli ve kararlı olursanız olun faizi düşüremezsiniz. Faizin bilinç ve kararlılıkla uygulanan politikalarla düşeceğini sanacak kadar saf mısınız, bilgisiz misiniz diyor. Şimdi misiniz diyor. Şimdi Hasan Bey, bu kime hakaret? Bu hepimize hakaret.
Hepimize tabii canım.
Bu topluma hakaret.
İşte bizim girişteki lafın aynısı.
Yani bu diyor ki
Yani bizim paramız var, istediğimiz gibi faizle veririz.
ve bunu yazan adam mahcup olmuyor. Çünkü mahcup olmaz. Çünkü yüzsüz.
Ha, tabii.
Mahcup olması mümkün değil.
Yok öyle mi şey? Evet.
Yüzsüz.
Biraz önceki tanıma uyuyor zaten.
Ha, o biraz önceki 32 trilyon doların faiziyle beslenen yerleştirilmiş köşe yazarlarından bir tanesi. Daha fazla şey söyleyeceğim ama terbiyem söylemeye el vermiyor. Onun için bu tip adamlar her yerde var. Bunlar küresel akıl tarafından beslenmiyor. Bunlar küresel cep tarafından besleniyor. Küresel cebin beslemeleri. Bu ülkede de var, Fransa'da da var, İngiltere'de de var, başka ülkede. Her yerde var bunlardan. Bunlar küresel paranın beslediği ve küresel paranın toplumun kararlılıkları önüne koymaya çalıştığı, toplumun kararlılığını bozmak için görevlendirdiği unsurlar, insanlar veya insan dışı varlıklar, ne derseniz deyin. Piyonlar. Ama bakın bugün Türkiye biraz önce çok güzel bir giriş yaptınız. Parlamentoya iradenin yansıması açısından. Bugün Türkiye başkanlık sistemini tartışıyor. Birileri başkanlık sistemini tartıştırmamak için elinden geleni yapıyor. Bugün Türkiye <clears throat> binlerce yıldır Kazandığı demokrasi sürecinde binlerce yıldır ortaya koyduğu demokrasi yürüyüşünde, binlerce yıldır ortaya koyduğu sentezde yeni bir en noktası deniyor. Yani yeni bir sistemin yeni bir noktaya doğru tekamül etmesini, bir adım atmasını sağlamaya çalışıyor. Ama içeriden birileri bu tekamülün önüne geçmeye çalışıyor. Bunun önüne kimse geçemez Hasan Bey, açık söyleyeyim. Bakın, eğer sistem yeni bir noktaya doğru tekamül edecekse, sistem kendisini en noktasına taşıyacak ve bizim binlerce yıllık demokrasi yürüyüşümüz yeni bir sistemsel noktayla taçlandırılacaksa, bunun önünde ne mahcup olanlar durur, ne mahcup olmayanlar durur, ne yüzlüler ne yüzsüzler, hiç kimse duramaz. Bunun önünde hiç kimse duramaz. Onun için hiç kimse boşu boşuna rengini belli etmesin. Açık söylüyorum, bakın onlara ben dost çağrısı yapıyorum. Boşu boşuna kim olduğunuzu iyice deşifre edip ortalığa çıkmayın. Birileri sizi besliyor, köşenizde duruyorsunuz, orada duruyorsunuz, burada duruyorsunuz. Besleme konumunuzda yolunuza devam edin. Bu toplumun önüne atacağı adımların önüne kimse geçemez. Toplumsal kararlılığın önüne kimse geçemez. Türkiye'nin çıktığı yola kimse barikat olamaz. Bunu açık ve seçik söyleyeyim. Ne bir kurum, ne bir kuruluş, ne bir kişi, ne bir medya, hiç kimse Türkiye'nin toplum, devlet, millet el ele birlikte atacağı adımlara engel olamaz. Niye?